Aferin. Evet, biraz daha yakın çek. Aferin. Aferin. Biraz daha süratli ol. Aferin. Ebrar yakın çekiyorsun. Bacaklarla zıplıyoruz kızım hemen. Fırla. Aferin. Çok güzel. Yakın çek. Fırla. Aferin. Çok güzel. Aferin. Güzel. Biraz daha süratli ol Ebrar. Toplan. Aferin. Yakın çekiyoruz. Aferin. Bir tane daha. Aferin kızıma. İyi ittir. Aferin. Yakın çek. Aferin. Ebrar topuklara çöküyoruz. Dirseklere hemen kitle. Çök. Toplan. Aferin kızım. Süratli ol bacaklardan. Fırla. Aferin. Topuklara çök kızım. Toplan. Aferin. Süratli ol bacaklardan kızım. Yüksek. Fırla. Aferin. Topuklara çöküyorsun. İyi çık omuzlardan. Toplan. Aferin. Fırla. Aferin kızım. Topuklara çök. Toplan. Aferin. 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 Güzel. Bir tane daha. Aferin Ebrar. Güzel. Bir tane daha yap kızım. Aferin. Aferin. Aferin Ebrar. Bir tane daha. Aferin kızım. Aç ayakları. Aferin. Bir daha. Aferin.
Aç ayakları. Üç tane. Güzel. Aferin. Ayakları aç biraz Ebrar. Evet. Aferin. Hemen fırla kızım. Aferin. Dört tane. Güzel. Aferin kızım.